Şey bu.
Bakın, yerel basında sadece zammı beğenmiyorlar diye bir yazı var. Biz yüzde onluk zammı beğenmiyoruz. Burada herkes hemfikir mi? Evet. Kimse yirmi bin otuz bin para da istemiyor. Onda hemfikir miyiz? Hakkımızı istiyoruz.
Vazgeçecek miyiz? Hayır. Direnecek miyiz? Evet. Sonuna kadar mı? Evet. En sonuncumuza kadar mı? Evet. Direne! Direne! Kazanacağız! Direne! Direne! Kazanacağız! Direne! Direne! Kazanacağız! Direne! Direne! Kazanacağız!
Artacak. Ama gerçekleri, bu işin detaylarını bizden dinleyin istiyoruz. Belki pek çok kişi bilmiyordur ama biz araçlarımızın bütün giderlerini bize verilen aylık hak edişlerimizden karşılıyoruz. Son bir yıl içinde akaryakıta gelen zam yüzde iki yüz civarındayken bizim bir çalışan arkadaşımızın aylık yakıt gideri iki bin beş yüz lira ile üç bin lira arasında değişmektedir. Bunun yanı sıra vergi ve harçlara yüzde otuz altı, araç ve araç parçalarına yüzde yüze varan zamlar yapıldı. Sadece çalışmanın gerekli, gerekliliği olan zorunlu giderler hesaplandığında ortalama bir Trendyol Express çalışanının aylık gideri yedi bin beş yüz liraya dayanmış durum, durumdadır. Bu hesaba çalışırken yediğimiz yemek, evimizin kirası, faturalarımız dahil değildir. Sizler belki aldığımız maaşla sadece kendimizi geçindirdiğimizi düşünüyorsunuz ama bizler neredeyse kargo taşıdığımız için araçların masraflarını yetiştirmek için çalışır hale geldik. Bizler bugün burada keyfiyet sebebiyle bulunmuyoruz. Bizlerimizin, bizlerin de evimiz sıcak, yataklarımız sıcak, çayımız sıcak. Buradan konuşmamızın ortasında buraya gelmeyen Trendyol Express çalışanlarına sesleniyoruz. Bizler bir avuç insan olarak buradan hepimizin hakkı için, onların da hakkı için bağırıyoruz. Bizler korkmuyoruz, hakkımızı alacağız.